Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir e, fen çocukları videosuna hoş geldiniz. Bugün Orion işleyeceğiz. Orion yani e, avcı takım yıldızı. E, geçenki videomuzda iş- işlemiştik ama tam olarak anlatmamıştım. Şimdi e, daha detaylı olarak anlatacağım hemen hızlıca. Hemen arkadaşlar gösteriyorum. Şunları iki saat şey yapıyorum, ondan dolayı özür dilerim. Şu ikide bildirimler geliyor uygulamalarla, oyunlarla, işte derslerle alakalı falan. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Hemen şöyle okuyalım. Avcı takım yıldızı, ben yanlış yazmışım. Ee, gök kürenin, yani gök küre ne demek arkadaşlar? Dünya diyelim. Dünya farz edelim. Avcı takım yıldızı gökkürenin ekvator bölgesinde yer aldığı için kuzey yarımkürenin orta enlemlerinde avcıyı güney yönüne baktığımızda fark edebiliriz. Yani arkadaşlar bizim bunu görmemiz için Almanya'ya gitmemiz lazım. Yani kuzey yarımküreye. Almanya'ya gittiğimizde ve e, orta enlemlere baktığımızda avcıyı güney yönüne fark edebiliriz. Avcı bizim yer aldığımız enlemlerde Ekim ayının iti- Ekim ayından itibaren gece gökyüzünde misafir olmaya başlar ve Mart ayına kadar devam eder. Evet. Hatta bu geceleri de görünür. Avcı yani diğer adıyla Orion arkadaşlar. Zaten bugün de Orion'u işliyoruz. Avcı Orion demek. Orion takım yıldızı kış aylarının uzun gecelerinde ışık kirliliğinin en fazla yaşandığı büyük şehirlerde bile gökyüzünde fark edilebilecek ihtişamlı bir takım yıldızıdır. Mesela büyük şehir dediği Ankara, İstanbul, Bursa, Erzurum, İz- İzmir, İzmit. Bu arada İzmir'e de geçmiş olsun dileklerimizi veriyoruz. Şurada da hemen arkadaşlar e, fotoğrafı göstereceğim hemen. O avcı takım yıldızının hemen iki dakika gösteriyorum. Şuradan. İşte arkadaşlar şu fotoğraf. Hatta biz bunu şöyle yapalım.
Hemen şuradan e, hemen size şu fotoğrafı daha inceleyerek göstereyim arkadaşlar. Nerede? Hemen gösteriyorum. Şuradan bir çıkarsa. O benim diğer dosyam herhalde kayboldu arkadaşlar. O dosyada bayağı bir şey vardı ha. Onu ya niyeyse indirilmedi. Ha şey yaptık biz, o, o yüzden indirilmedi. Şu fotoğrafı hemen şöyle arkadaşlar. Şimdi şuraya gelecek. Heh. Tamam. Şöyle arkadaşlar Paint'e gelelim. Şöyle daha net bir şekilde hemen size gösteriyorum. Şöyle büyütelim. Olmuyor nedense. Neyse o zaman Google'dan bakalım arkadaşlar hemen. iki dakika şuradan hemen gireyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Orion yani Avcı Takımyıldızı. Avcı Takımyıldızı Amerika'da Kuzey Yarımküre'de görebiliriz. Geceleri kış aylarında. Ekim'den başlar Mart'a kadar gider. Orion Avcı Takımyıldızı. Burada da yıldızları var ve şekilleri var. Dünkü videomda da zaten e, fen kitabında ve fen hayalimo'da göstermiştim. Şurada arkadaşlar e, sa Saip var. Burada Rigel, Antilak, Mintaka, Aliman. Bunları anlamazsınız çünkü bunlar Almanca kelimeler. Bunların Türkçeleri arkadaşlar e, çeviride yazarsanız görürsünüz. E, ben çeviride denedim ama olmadı. Bunların da Türkçesini bilmiyorum. Sadece e, Orion'un e, şey olduğunu biliyorum. Avcı olduğunu biliyorum. İngilizce dersinde Orion ne olduğunu öğrenmiştim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Şöyle göstereyim. İşte kış ayında şöyle gösterilmiş şuralardan. Şöyle bakın şuradan başlıyor. Şöyle geliyor. Şuralardan hep böyle çizgiler çekilerek şöyle. Burada farklı şekilleri de var arkadaşlar. Hemen şuradan örnek vermeye çalışayım.
Mesela arkadaşlar şurası Avcı Bulutsu. En ilk videomda e, e, dal yıldızıyla bulutsu vermiştik. En ilk videomda görürsünüz. E, bu bir soru yapmıştım ben. Anlamayanlar varmış. Şurada dal bulutsu vardı. Burada da e, şey dal yıldızı vardı. Burada da nar bulutsu vardı. İşte bu da arkadaşlar avcı bulutsu. Şuradakiler yıldızıydı arkadaşlar. Bakın. Takım yıldızı şurada da yazdığı üzere. Avcı, bakın avcı takım yıldızı. Bu ise arkadaşlar avcı bulutsu. Şöyle. Bu da böyle oluyor arkadaşlar. Yani eliptiğe, eliptik galaksiye örnek verebiliriz. Şöyle dağınık ama gene buralardan çizgiler çekilerek geliyor. Evet, bu dersimizde bunu işledik. Kanala abone olmayı unutmayın. Aydaki puanınıza göre hediyemizi kazanın ve soruları çözün. Kendinize iyi bakın.